Phryg kadını üzerine maddi kültür kalıntılarının en çarpıcı örneklerini kaya anıtları, ana tanrıça yontuları oluşturur. İnsan biçimli olarak tasvir edilen tek tanrı veya tanrıça adı Frigce anne anlamına gelen Matar, yine dağ anlamına gelen Kybele ismidir. Kabartma yontu ve figürlerinde tanrıça yüksek, birkaç kattan oluşan başlığı ile dikkat çeker. Birkaç bölümden oluşan başlık folos biçimlidir. Çoğunlukla ayak bileklerine kadar uzanan entari, dikey ve yatay uygulanan desenlerle bezenmiştir. Yine başlıktan çıkan örtü arkadan bileklere kadar indirilmiştir. Bazı uygulamalarda söz konusu örtünün belden aşağıya kadar uzanan kısmı uçlardan yukarı kaldırılarak önde kemer veya kuşak içine yerleştirilmiştir. Elinde yine tanrısallığının sembolü olan bazı nesneler tutar. Bunlar içki kabı veya kase, kuş veya nar olması muhtemel küresel biçimli nesnelerden oluşur. Boğazköy örneğinde tanrıça her iki yanında birer erkek çocuk figürü ile temsil edilmiştir. Çocuklardan biri çifte flüt, diğeri ise lir çalmaktadır. Kybele dağların hakimi, dağların anası imajını da taşır. Yüksek kayalara oyulan anıtsal fasatlarda olasılıkla Phryg dönemi evlerini temsil eden bir cephede kapı olma olasılığı yüksek bir niş içinde resmedilmiştir. Kimi zaman aslan gibi koruyucu hayvanları, kimi zamansa her iki yanında çalgıcı çocuklarla tasvir edilmiştir. Kybele anıtları kuşkusuz Phryg dönemi kadınının bir yansımasıdır. Yaşadıkları coğrafya gereği geçim kaynaklarının daha çok tarımsal üretim olduğu anlaşılmaktadır. Bu noktada ana tanrıça kültü ve bunun 1. binyıla yansıması olan Kybele kültünün varlığını koruması çok şaşırtıcı değildir. Tarım toplumlarında kadının toplumsal statüsü belki beklenen düzeyde değildir. Ancak üretim sürecinde önemli görevler üstlendiği kuşkusuzdur. Bu noktada Phryg kadınının üretim zincirindeki önemli halka olmakla birlikte sosyal statü noktasında hak ettiği yerde olmadığı anlaşılmaktadır. Bunun yanında doğurganlığından dolayı kutsallığı ve toplumsal önemini korumaya devam etmektedir. Diğer yandan Kybele figürlerinin ana tanrıça inanışının bir devamı olarak algıladığımızda karşımıza oldukça farklı bir ana tanrıça imajı çıkmaktadır. Daha önceleri pişmiş toprak figürünler, taştan oldukça stilize idoller ve alçak kabartma biçiminde gördüğümüz ana tanrıça betimleri Phryg dünyasında daha anıtsal bir görünüme kavuşmuştur.
Görkemli kaya anıtlarındaki nişlerdeki kybele kabartmaları ile kybele heykelleri bu yeni imajın ürünüdür. Böylelikle ana tanrıça inancının daha kamusal, daha resmi bir ünvan kazandığı anlaşılmaktadır. Aynı durum Lidya ve çağdaş İyon kent devletlerinde farklı isimler almakla birlikte devam etmektedir. Bu noktada ana tanrıça inancının tarihsel seyrine baktığımızda Friglerin alışılmışın dışında bir sürece tanıklık ettikleri anlaşılır. Daha önce belirttiğimiz gibi ana tanrıça inancı ile kadının toplumsal rolü üzerindeki doğrudan bir bağlantının olduğu kimi karşı görüşlere rağmen genellikle kabul edilir. Mezopotamya özellikle 4. ve 3. binde toplumsal cinsiyet ve doğal olarak toplumsal iktidarda üretim biçiminin de değişmesine koşut olarak eril tanrıların iktidarlarının toplumda daha açık bir şekilde kabul gördüğü anlaşılmaktadır. Tanrısal hiyerarşinin değişimi ile toplumsal mülkiyet ile üretim biçimi arasında da doğrudan bir bağlantının varlığı kuşkusuzdur. Toprak ana inancında kadının doğurganlığı kutsallaştırılırken artık göksel kökenli eril tanrılar daima baş tanrı olarak kabul görmeye başlar. Bu süreçte kadının doğurganlığından çok erkeğin döllemesinin, tohum bırakmasının yaşamsal faktör olarak ön plana çıkarıldığı anlaşılmaktadır. Kadının gelişen süreçte sözde yaratıcı statüsü elinden alınır çünkü o artık sadece taşıyıcıdır. Kadın tanrılar tanrı listelerinden silinmeye başlar veya son sıralara doğru düşerler. Milattan önce 1. bin yılda da keskinleşen bu toplumsal ve dinsel dönüşümde aynı kültür çevresinden beslenen Friglerde neden farklı bir inanç biçimi oluşmuştur? Kybele yontularının anıtsallığı ve bu süreçte oluşan kamusallığı ve kybele kadın koşutluğu göz önüne alındığında Phryg dünyasında kadının diğer Anadolu toplumlarına nazaran daha aktif bir toplumsal rol oynadığı söylenebilir. Bilindiği üzere geçmişten Friglerin oluşumuna kadar ve daha sonrasında bile Yakın Doğu toplumlarında en azından kadın özellikleri taşıyan bir simgenin mimari öğe, kabartma vesaire noktasında bu denli anıtsal betimlenmemiştir. Asur, Urartu, Geç Hitit ve Kuzey Suriye krallıklarında kabartma kil levhalar, tunç ve pişmiş toprak figürünler ve bazı ortostatlarda alçak kabartma olarak bazen de kemer, tunç, madalyon ve benzeri kişisel takılarda tanrıça betimlenmiştir. Ancak Phryg dünyasındaki kybele ana tanrıça betimleri oldukça görkemli kaya anıtlarında, kabartmalarda kendini gösterir. Bu da daha önce belirttiğimiz üzere söz konusu kültün bir devlet ideolojisi çerçevesinde korunduğunu ve topluma sunulduğunu göstermektedir. Söz konusu kybele inancı, kaya anıtları, yontuları toplumsal yaşamdaki kadının rolünü ne kadar yansıtmaktadır?
Hemen her şeyden önce plastik sanatlarda anlatılan öyküler, mitoloji, toplum hayatının doğrudan yansımaları olmamakla birlikte onların dünyanın oluşumu, tanrılar dünyası, ataları ve doğal çevreleri ile kendileri arasında oluşan ilişkinin tanımlanmasına dayanır. Bu ilişkinin yorumlanmasının yanlış noktalara yönlendirme olasılığı olmakla birlikte eski insana dair temel bilgi kaynaklarından biri olduğu şüphesizdir. Burada Kybele'nin köken sorununa da değinmekte yarar vardır. Bilindiği üzere Neolitik dönemde Anadolu'da yaygın olarak kabul gören ana tanrıça inanışının geleneksel Anadolu kültürünün bir devamı olduğu görülür. Bu aşamada özellikle Hitit dönemi Kubabası ile de sürekliliği vurgulanır. Buna karşın özellikle Hitit dönemi ana tanrıça kültünü temsil ettiği düşünülen Kubaba'nın gerek bilimsel gerekse tasvir sanatlarındaki tanımının Kybele tanımı veya imajından belirgin biçimde ayrıştığı da üzerinde önemli durulması gereken bir başka faktördür.